Kuzguncuk'ta olması.
Bu kendini bilmez bir herif yani.
Bir de bizim evet.
Yakalandı başkanım.
Kuzguncuk'ta yani barışın, dinlerin kardeşliğin sembolü burası.
Tabii tabii tabii. Aynen öyle, aynen öyle. Aynen öyle. Zaten öyleyiz yani. Hem vatandaşız, hem kardeşiz, hem bir
Olur.
Aynen, aynen, aynen.
arada yaşıyoruz.
Sen ortamıza alalım bak.
Böyle mi yapalım?
Muazzam bir şey.
Hiçbir problem yok.
Hiç, hiç, hiç. Olmaz da, olmaz da. Olmaz.
Cep numaranı verirsin, biz bütün fotoğrafları atarız size.
Biz çekelim isterseniz size göndersin.
Tamam.
Hepsini atarız.
Esas başkanım Kuzguncuk'taki yaşam. Başkanım.
Öyle.
Tabii.
Ben gıpta ile bakarım buraya. Eşim burayı çok sever. Yani onun için bazen geçerken uğrarız, işte oradaki şeyde çayımızı içeriz, şurada bir balıkçı vardı, bazen orada balığımızı izleyeriz falan.
Evet. Evet.
Benim de Sultantepe'li eşim. Burayı çok sever.
Çok güzel.
Onunla beraber de biz de yani çok ne diyelim böyle aşık olduk buraya. Bir ara karşıda oturuyoruz işte Göztepe evlenince biz Bahçelievler'de. Tabii o biraz da anne babadan ayrılma şeyi. Ne olur Kuzguncuk'tan ev bakalım. Az bakmadık yani.
Evet, evet.
Niyetim yok ya. Hem bakıyorum hem görmüyorum. Tabii niyetim benim öbür tarafa, işime yakın bir yere gitmek. Ama bir sene buralardan ev baktık biz yani. Taşınsak mı taşınmasak mı diye.
Evet, çok güzel, çok güzel.
Onun için buranın o güzelliğini, hassasiyetini biliyorum yani.
Evet.
Bir aradayız. Dua edin bize.
Her zaman, her zaman.
Dua edin. Hem sağlığımıza hem başarılarımıza, bu şehrin güzelliğine dua edin.
Amin. Allah kolaylık versin, Allah sağlık versin.
Teşekkür ediyoruz. Bütün cemaatinize sevgilerimizi, saygılarımızı iletin.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Tabii.
Çok sağ olun.
Bir aradayız.
Çok sağ olun.
Yakalandı. Burada tabii yani bir ibadethaneye yapılmış bir hareket bize yapılmıştır.
Mutlaka, mutlaka.
Hangi inançta olursa olsun.
Ondan hiçbir zaman şey değil.
Sağ olun. Sağ olun. Çektiniz efendim.
Eskiden olmuş herhalde.